Derviş Derneği olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Esselamu aleyküm. Derviş Derneği olarak Afrika'da eğitim alsın kardeşlerimizin beraber Afrika Çad Yemek Organizasyonu inşallah. İftar Organizasyonu Çad 2025. Yemek bağışlardan dolayı teşekkür ederiz. Ramazan İftar Organizasyonu her gün bu şekilde devam inşallah. Sadaka cariye kabul ve makbul eylesin. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ederiz inşallah. Rabbim hepimize razı olsun. Rabbim yapmış olduğunuz bu hayratı dergâh hizmetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Dua inşallah ahi. Amin. Allahümme tekabbel hâzihi sadaka mübareka. Allah razı olsun, Allah kabul eylesin. Ramazan-ı Şerif mübarek olsun inşallah. İftar organizasyonu Afrika Çad. Elhamdülillah, şükürler olsun.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.